İnegöl İHH Yönetimi Saadet Partisi ilçe yönetimine nezaket ziyaretinde bulundu. Gerçekleştirilen ziyaret esnasında bir konuşma yapan İnegöl İHH Başkanı Fikret Bayram, İnegöl İHH olarak bugün Saadet Partisi'ni ziyaret etmiş bulunuyoruz. Bu anlamda davetimizi kabul eden değerli ilçe başkanımıza ve yönetim kuruluna teşekkür ediyoruz diye konuştu.
Evet, İnegöl İHH olarak bugün Saadet Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı'nı ziyaret etmiş bulunuyoruz. Bu anlamda davetimizi kabul eden değerli ilçe başkanı ve yönetim kuruluna teşekkür ediyoruz. Siyasi partileri gezmeye çalışıyoruz. Onlarla birlikte fikir alışverişinde bulunarak hem yapılabilecek yardımlar noktasında nasıl yeni çalışmalar ortaya koyabiliriz, hem de kendilerine nezaket ziyareti gerçekleştirmiş oluyoruz. Takdir edersiniz ki çok yakın bir zamanda bir seçim atmosferine girilecek. İstedik ki bu atmosfer daha oluşmadan partilerimizle hasbihal üzerine yapabileceğimiz sohbetlerle bir arada olalım. Onlarla birlikte hem yönetim kurulumuzu kendilerine tekrar tanıştırmış olalım. Bizler de kendilerini bir kez daha yakından görme fırsatı bulalım. Bildiğiniz gibi siyasi partiler Türkiye'nin partisel anlamda dinamikleri onlarla birlikte daha güzel şeyler yapılabilmesine fırsat doğuyor bu tarz yönetim biçimlerinde. Bu anlamda da kendilerine bundan sonraki yaşamlarında güzel hizmetlere vesile olacak adımlar atmalarını temenni ediyoruz.
Saadet Partisi İlçe Başkanı Ertan Sütçü ise derneğimiz bizler için uzak bir dernek değil, yakından takip ettiğimiz, yapmış olduğu çalışmalardan haberdar olduğumuz bir dernek diye konuştu.
İnegöl İHH Yönetim Kurulu Başkanımıza, Yönetim Kurulu'na öncelikle ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Tabii derneğimiz bizler için uzak bir dernek değil, yakinen takip ettiğimiz, yapmış olduğu çalışmalardan haberdar olduğumuz bir dernek. Aynı zamanda da toplumun içerisinde bizlerin üzerine düşen birçok vazifeyi, görevi başta İnegöl İHH Derneğimiz olmak üzere bu eksiğimizi gidermeye çalışan ve önemli manevi adımlar atan bir derneğimiz. Dolayısıyla bu derneğin içerisinde görev yapan tüm arkadaşlarımıza, geçmişte görev yapan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz, dua ediyoruz. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Bizler de Saadet Partisi olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de derneğimizin her türlü ihtiyacını, taleplerini yerine getirme gayreti içerisinde olacağımızı ifade etmek istiyorum.
Sütçü konuşmasını şöyle sürdürdü. Seçim süreci içerisine girdik fakat bu sürecin içerisinde de üzerimize düşen vazifeleri her anlamda yapmaya devam etmemiz gerekiyor diye konuştu.
Tabii Başkanımız ifade etti. Seçim süreci içerisinde girdik fakat bu sürecin içerisinde de üzerimize düşen vazifeleri her anlamda yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Bunların başında da toplumun içerisinde bulunmuş olduğu şu anki gergin ortamı yumuşatma, ayrılıkları, farklılıkları bir araya getirme, bütünleştirme noktasında da bizim üzerimize vazifeler düşüyor. Bu anlamda milli görüş olarak, Saadet Partisi olarak geçmişte 4 tane partisi kapatılmış, lideri yasaklı duruma düşmesine rağmen bu toplumun karşısında olan hiçbir ayrılığın, hiçbir tefrikanın, hiçbir bölünmenin yanında yer almadığı gibi bunlara tevessül göstermemiştir. Bundan sonra da bizler de bu misyona devam edeceğiz.
Ziyarette İnegöl İHH Başkanı Fikret Bayram tarafından Sütçü'ye duvar saati hediye edilirken, Başkan Sütçü ise merhum Genel Başkan Erbakan'ın Davam adlı kitabını hediye etti.
Doktor Necmettin Erbakan, İHH'nın kuruluşundan beri desteğini esirgememiş bir isimdir. Bülent Yıldırım da başkanımız her platformda hayırla yad eder.